Yalnız her çay doğuş değil tabii.
İsmail Kaksal video günlüklerinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Her bölüm beş dakika, ne kısa ne uzun. Her bölüm beş dakika olacak arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız bu tarzda vlog tarzında videolar daha çok gelecek.
Evdeyim evde. İso ananas kumpiri sus gari.
Ne yapıyorsun lan? Yattı buraya gitmiyor. Oğlum ben neyim böyle be? Mutfakçı başı mıyım? Mükemmel yapmışım.
Bak reisle dışarıdayız şu an. İncilpınar'a gidiyoruz. Forumdaysanız, artık hanginiz forumdaysanız bilmiyorum. Yanıma, yanımıza uğrayabilirsiniz. Size bir çay ısmarlarız. Ondan sonra parayı da size kitleyip gideriz. Değil mi?
<laughs> Tabii itinayla.
Konuşanlar beleş televizyonda.
Allah bak el fener açıldı.
Bu arkadaşların hepsi bu sabah bir uçak kazasında
Banyo yaptılar. Yemeyeceğine ben. Biri de burada gözükmüyor ki. Kaloriferin altındalar. Hoppala. Dışarı. Dun dun dun. Sen bize yardım et. Oo. Bak bak çıkıyor bak çıkıyor. Net almıyor ama olsun. Parlıyor ki. Parlıyor. Ha, kesin yaparız. Ahmet, Mete, sen, ben, Murat, Enes, Şeref, Berat kesin yaparız. Kesin yaparız. Ha. Ha, şu an yaptık ha. Ne diyor biliyor musun Murat?
Ne diyor?
Park videosunu bir daha yapalım ekiple diyor. Yazın diyor.
Hmm.
Ha.
Murat. Murat ekip.
Ekip niye Murat? Ekip hani yoktu Murat? <laughs>
Kazanıyordu, kaybetti kaç? Kimler vardı?
Ersin.
Dörtte.
Ersin. Ş- e, ne Şeref'i ya? Enes, ben, Murat, sen, Ahmet da siz oynamadınız.
Ha doğru.
Dur sen şuraya geç. Kamerada ben şurada <laughs> montaja. İlk ben oynuyorum tamam mı?
Evet.
Sonra ben bir, iki, üç diyeceğim, bana vuracaksın.
Ne?
Ay, <laughs> şöyle yap. Hayır şöyle kafayı vur, ben oraya uç- uçacağım tamam mı?
Tamam.
Bekle başlayayım. Dur Ayaz vurur da direkt vur.
Ha.
üç, iki, bir. Vursana oğlum.
Ayaz dur demedim.
Sen oğlum ben demeyeceğim, şarkı girecek oraya. Bir daha.
<laughs> Bak sen de.
üç. Hadi üç, iki, bir. Vur.
Oraya şimdi şarkı mı girecek?
Şu Ayaz vurur yine donanımlar. Siyah sayfa gazete koştum gel.
Direkt şey yap.
Dur.
Marshmallow abi marshmallow.
Aynı yere koyduk.
Marshmallow.
Yok ben şunu.
Gel yanımda samıt samıt bak. Buraya gel yanımda samıt samıt bak.
Nasıl?
Salak salak bak. Tamam şimdi siyah sayfaları yapacağız. Harca anıları. Anıları nasıl harcayacağız?
Sen onları bana atacaksın, bana buraya anılar yazacaksın. Onun üstüne
Dur dur hayır hayır hayır. Oynayalım mesela. Bu bir anı oldu ya, sonra üzülelim şöyle olsun. <laughs> Hadi gel. <laughs> Dur dur. Kamera çok şey yok. Şöyle dur tamam oyna.
şuraya oturacağım mı?
O, aynen. Ü- üzülüp oturacağız <laughs> tamam mı? Üç, iki, bir.
Bok gibi oldu ya.
Harca elinde e, dur elinde kalanları dur. Elinde kalanları. Solup gider. Dur solup gider de ben açayım.
Öyle oldu, benim ayağım gözüküyor.
Benliğimiz belki kadında ne yapacağız oğlum? Şöyle mal mal bakalım gel. <laughs> Gel gel mal mal bakalım buraya gel.
Bak nasıl?
Salak bir hareket et. <laughs> Salak bir hareket et.
Görüyorum ben.
Yeter. Bence olmuştur elinde montaj.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Şu an beni yakalamaya çalışıyor. Ses ver diyor ama vermeyeceğim. Lan yere değdi şeref. Bir tane film izliyorum Holidays diye. Galiba kız manyak. <laughs>
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie.